yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan dört. Ve bugün yirmi altı Aralık. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. Böyle koskocaman bir yıl içinde bir gün sadece geliyorlar böyle etrafını sarıyorlar, tamam mı? Biri çıkıyor oradan o diyor mutlu yıllar diyor, mumlar yanıyor. Biri geliyor iyi ki doğdun diyor, böyle ışıklar falan balonlar, tamam mı? Ne derdin var diye sormuyorlar yani. Zaten gerçekten mutlu olsaydım yüzüm değil gözlerimin içi gülerdi. Tamam mı? Yani her yıl bir yaş daha yaşlanırken niye sevinir ki insan? Bugün yirmi altı Aralık benim doğum günüm, tamam. Tamam ben mutluyum yani bugün. Ama hangi biriniz şu zamana kadar karşıma çıkıp da bir derdin var mı kardeşim dedi. Hangi biriniz geçip de bir sıkıntın var mı kardeş çözelim dedi yani. Siktirin boktan hediyelerden başka bir şey getirmediniz lan bana. Birisi getiriyor oradan saat hediye ediyor. Onu takıyorum böyle koluma. Ama zamanı durduramıyorum, tamam mı? Öyle saatin amına koyarım lan ben. Biri getiriyor atkıyı takıyor boynuma. Ulan benim bedenim değil hayatım, duygularım, huzurum üşüyor lan. Biz şekil çocuklar değiliz, tamam mı? Öyle dans ortamlarında, müziklerde kolumuza alalım manitayı, dans edelim. Kapımızda arabamız olsun, cebimizde mangırımız olsun, her türlü çözelim yani. Bizim öyle hayatımız olmadı kardeş. Biz sefil geldik, sefil gideceğiz amına koyayım yani. Ben polis olmak istiyordum ama polislerin kovaladığı oldum yani, anlamadım ben bunu arkadaş. Esrarı da çektim, valiyi de çektim, tineri de çektim, bonzaisinin hapını, otunu, sigara, her bokunu kullandım amına koyayım. Polis olmak isterken polislerin kovaladığı oldum amına koyayım ya. Lan babamız yok, sevdiğimiz yanımızda yok, cebimizde paramız yok. Hepsini bir kenara bırakıyorum. Huzurum yok lan benim. Neyin mutluluğundan bahsediyorsunuz lan? Neyin iyi ki doğduğundan bahsediyorsunuz oğlum lan? Baba bak şimdi. Ben bir günde dokuz tane kadınla yatarım. On ay sonra bir sürü çocuğum olur, tamam mı? Ama babalık bu değildir. O, o kadına, annesine iyi davranacaksın. Çocuğuna iyi bakacaksın. Çocuğun hastalandığında onu hastaneye götüreceksin, tamam mı? Babalık budur. Yemeyip giydireceksin, giymeyip içireceksin yani. Yalan mı konuşuyorum ben ya? Babalık bırakıp da gitmek değildir, tamam mı? Benim, benim niyetim değildi ki olmak yetim. Benim değil, kaderin elindeydi niyetim.
Bak bir de şu var şimdi, tamam mı? Hani biz okumadık ya. Okumadık, bir diplomamız yok ya icabında. Ne zaman bir işe girecek olsan işe de almıyorlar amına koyayım. Yok saçını sakalını bahane ediyorlar. Yok tipini bahane ediyorlar. İşe bile almıyorlar lan amına koyayım. Lan şerefsiz. Sen adamın saçına sakalına mı tipine mi para veriyor? Bileğinin gücüne mi para veriyorsun oğlum? Adaletinizi sikeyim lan sizin. Bir de insanlıktan bahsediyorlar ya bir de. Ben hediye falan istemiyorum, tamam mı? Benim kolum huzur, kanadımda neşe. Hani annem huzurum benim ya. Babam da yok. Belki de bu yüzden hiç yoktur neşe. Şunun şurasında ne kaldı ki yani? Şubat'ta askere gidiyoruz zaten. Hani belki hatırlanırım, belki hatırlamam. Bilmiyorum da. Hani nasıl söylesem ya, hepinize küsüm amına koyayım ya. Akrabalarıma da küsüm. Telefonu hepinize küsüm amına koyayım ya. Aramayın sormayın lan beni. Hiçbirinizi istemiyorum amına koyayım. Mutlu yanınızın da amına koyayım. Sizin de hepinizin Allah belasını versin lan. Gerçekten mutlu olsaydım sevdiğimiz yanımızda yok. Babalık bu değildir. Bizim öyle hayatımız olmadı kardeş. Biz sefil geldik, sefil gideceğiz amına koyayım yani. Sefil gideceğiz amına koyayım yani.
iki bin on dört yirmi altı Aralık. Ben Semih Savcı yani Rapko. Bugün akrostiş yazmadım. <laughs> Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Şubat'ta askere yolcuyum. Kendinize iyi bakın. Her baba anne olamaz belki ama her annenin içinde bir babalık yatar aslında.